Evet, merhaba tekrardan. Instagram'dan buraya geldiğinizi düşünüyorum. Umarım geldiniz. Hepiniz takip etmeyi unutmayın. Bundan sonraki süreçler için de e, yine haberleşelim lütfen. E, fuar alanı ile ilgili bu yılki konularla ilgili şunu söyleyebilirim te- e, tamamen. Biliyorsunuz uzun zamandır e, storytellerlıkla ilgili hikayenin önemi, trendde hikayenin öneminden uzunca bahsediyorum. Kendi hayatımda oldukça e, geniş bir alanı kaplıyor. Bir trendin hikayesi, çıkış noktası, yani bir trend sadece o alan için değil, çıkış noktası ile beraber, başlangıç ve son bitişiyle beraber takip etmek gerekiyor aslında. E, tasarımcılık bunu gerektirir. E, burada da trend alanında da yaklaşalım. Trend alanında da ürünlere baktığımızda aslında ürünlerin ne kadar değerli olmasıyla beraber ürünlerin hikayesi mevcut burada. Ürünlerin üstündeki detayları, işte aplikesi ya da dikiş detaylarındansa kullanıcının bu hikayeye nasıl geldiğini de bilmek aslında nihai tüketici ya da bizim tarafımızda daha inspire olan e, tasarımcılar açısından daha değerli oluyor. Bakarsanız e, bunu kullanan kişi bu her bir aplikeyi hangi süreçlerde nasıl yaptığından bahsetmiş. E, buradaki buradaki yapan kişi, gerçi bunu Jeanologia kendi lazer makinesinde yapmış ama burada da yine kullanılmış bir üründen esinlenmiş hikayeler barındırıyor. Yani bu nokta, bu e, e, etki e, sadece öylesine konulmuş bir etki değil. E, ya da buradaki üründe gördüğünüz gibi tamamen kullanılmış ürünler, kullanılmış etkiler. E, bunlar hep kullanıcıların bilgileri ve kullanıcıların her bir ürün için e, hayatındaki e, ederi gösteren hikayeler. Lütfen. Yine harika kullanılmış ürünlerden bir tanesi. Biliyorsunuz sürdürülebilirlik sebebiyle oldukça clean look'lara geçmiştik. Fakat artık herkes kullanılmış used efektlerin de önemini, kirli, patchli ürünlerin e, önemini e, görmüş durumda. Ve tabii ki denimden başka ve denimi çok iyi kombinlenen başka bir ürünü de yine buraya koymuşlar. Bence süper bir etki olmuş. Görüşmek üzere, haberleşelim.